Merhabalar. Bu videoda sizlere Beymen Pazaryerine varyantlı ürünler nasıl gönderilir bunu göstereceğim. Bunun için Entegra ana menüden Ürünler menüsüne giriş yapıyoruz. Hangi varyantlı ürünümüzü göndereceksek ürün kartını açıyoruz. Ardından pazar yerleri ve Beymen sekmesine geliyoruz. Bu alandan seç butonuna tıklayıp açılan alandan kategorimizi aratıyoruz. Örneğin benim kategorim tişört. Kategorimi aratıyorum ve burada kategorimiz hangisi ise seçip çift tıklıyoruz. Bu alana kategori I D'miz gelir. Buradan Ö G butonuna tıklıyoruz. Ürüne ait özellikler varsa bu alana gelir. Özelliklerimizin yanında yıldız varsa doldurulması zorunludur. Eğer yıldız yoksa zorunlu değildir. E, isteğe bağlı doldurulabilir. Özelliğimiz bu kategorimizde bulunmuyor. Bu alandan cinsiyet seçimi zorunludur. Erkek olarak cinsiyetimi giriyorum burada. Ürünler varyantlıysa bu alanlar doldurulmamalıdır. Varyantsız ürünler için bu alanın doldurulması zorunludur. Ürünümüz varyantlı olduğu için bu alanı doldurmuyoruz. Ardından seçenek varyant kısmına geliyorum. Burada beden eşleştirmesi için bedeni seçip ayarla diyorum. Açılan alanda Beymen seçenek adı var. Burada beden eşleştirmesi yaptığım için size seçiyorum ve bu alandan Beymen değerlerini dolduruyorum. Örneğin üründe hangi bedenlerim var? Bu alanda bir sefere mahsus yaptığınız, e, girişler diğer ürünler için de geçerli olacak. Burada small ve medium var. Ben bu yüzden sadece small ve medium'u eşleştireceğim. Siz tüm bilgileri eşleştirebilirsiniz. Daha sonra tekrar eşleştirmek durumunda kalmazsınız. Buradan özellik değerlerini seçiyorum, Beymen değerlerini. Seçme işleminden sonra sağ alttan kaydet diyorum. Aynı işlemi renk için de yapıyorum. Rengi seçip ayarla diyorum. Bu alandan yine Beymen renk olduğu için color'ı seçiyorum. Ürünlerim siyah ve beyaz. Buradan Beymen değerine siyah olana siyah, beyaz olana beyaz seçiyorum. Yine burada siz diğerlerini de doldurabilirsiniz. Bu işlemi bir sefere mahsus yaptıktan sonra tekrar eşleştirme yapmanıza gerek kalmıyor. İşlemimizi yaptıktan sonra sağ alttan kaydet butonuna tıklayıp bu alanı kapatıyoruz. Burada ürünümüzün adetlerini bu alandan kontrol edebiliriz. Varyant kodumuz, barkodumuz, barkod bulunması zorunlu. Varyant kodlarımızın da olması gerekli varyantlarımızda.
Eğer e, varyantı özel fiyat gönderimi sağlamak istiyorsak Beymen Pazaryeri için burada Beymen fiyat alanımız bulunmaktadır. Buraya fiyat girişi yapıp gönderebilmemiz için de ayarlarda varyantı özel fiyat gönderiminin açık olması gerekir. Bunun kontrol için Entegra ana menüye geliyoruz. Buradan ayarlar, pazar yerleri sekmesi, Beymen'i açıyoruz. Burada varyanta satış fiyatı gir kutucuğu tikli. Bu varyant özel fiyat gönderebileceğimiz anlamına gelir. Kutucuk boşsa varyant özel fiyat alanına fiyat girsem de gönderim gerçekleşmez. Göndermek istiyorsam bu alanı tikliyorum. Ardından genel sekmesi, fiyatlar ve bu fiyat alanında varyanta satış fiyatı girmek istediğimiz alan burada boşsa seçilirse yine varyant özel fiyatımızı gönderemeyiz. Burada alanın seçili olması gerekiyor. Eğer farklı pazar yerine fiyatlarınızı halihazırda girdiyseniz buradan o pazar yeri fiyatını da seçebilir, varyant özel fiyatlarını gönderebilirsiniz. Beymen özel bir işlem yapmak istiyorsanız buradan Beymen fiyatımızı seçebiliriz ve sağ alttan kaydet diyebiliriz. Bu işlemi yaparsak varyant özel satış fiyatı girişini gerçekleştirebiliriz. Bu işlemi yaparken yine varyantlarımızdan birinin fiyatının sıfır olması zorunludur. Ee, burada sıfır olduğu şu anlama gelir. Ürünümüzün genel kısımdaki fiyatının gönderilmesi anlamına gelir. Burada şu an fiyatımız yazmıyor. Örneğin buraya ben bin yazıyorum ve indirimli fiyata da sekiz yüz yazıyorum. Yani sıfır olan sekiz yüz olarak gönderilir. Burada siyah rengim sekiz yüz, ben beyaz rengimi son fiyat olarak dokuz yüze e, satmak istiyorum. Buraya dokuz yüz yazıyorum. Burada şu fiyatım sekiz yüz, bu fiyatım dokuz yüzden e, gidecek şekilde ayarlamasını yapmış oluyorum. Buradaki işlemlerimizi tamamladıktan sonra resimler ve açıklamalar. Burada eğer varyantı özel resim gönderimi yapmak istiyorsak bu ne anlama gelir? Ürünlerimizi gönderdikten sonra müşteri gözünde müşteri siyah varyantı seçtiğinde siyah görsel, beyaz varyantı seçtiğinde beyaz görselin gelebilmesi için buradan renklerimize seçim yapıyoruz. Örneğin bu ürünüm, bu e, resmim siyah renk için, bu da beyaz olan ürünüm için renk seçimlerimizi bu alandan gerçekleştiriyoruz. Buradaki işlemlerimizi sağladıktan sonra açıklamamızı kontrol edip genel sekmesine geliyorum. Genel sekmesinde yine bu alanda fiyatlarımız, toplam adedimiz görünür. Bu alanda markamız vardır. Markamızı e, eşleştirmemiz gerekiyor Beymen tarafıyla. Markayı buradan kopyalıyorum. Eşleştirme yapabilmem için de Entegra ana menüden markalar alanına tıklıyorum. Markamız bu alanda görünüyor. Eşleştirmek için sağ tıklayıp Beymen marka eşleştir diyorum. Markamı bu alana yazıp ara diyorum.
Bu alanda eğer markamız yoksa Beymen tarafına markamızı ekletebiliriz. Markamızı eklettikten sonra buradan marka seçimimizi gerçekleştirebiliriz. Örneğin bu markam bulunmuyor. Bu markamı tanımlatmam gerekiyor. Bunun yerine buraya farklı bir marka yazıyorum. Örnek olması açısından. Markayı buradan yazıp ara diyoruz. Çıkan markalardan istediğimiz markayı seçip çift tıklıyoruz ve bu alana yenile dediğimizde Beymen marka I D'si geliyor. Bu işlemi yaptıktan sonra markamızın eşleştirildiği anlamına gelir bu. Ee, burada marka eşleştirmemizi tamamladıktan sonra ürünümüze geliyoruz. Ürünümüzde fiyatlarımız ve, e, diğer bilgilerimizi kontrol ettikten sonra Beymen'e bağla butonuna tıklıyoruz. Daha sonra sağ alttan kaydet butonuna tıklıyoruz. Kaydetme butonuna tıkladıktan sonra bizi sanal mağaza ürünleri sekmesine yönlendiriyor. Bu alandan hata mesajını kontrol edebiliriz. Burada ürün ekleme isteği gönderildi diyor. Yani ürünümüz Entegra'dan Beymen tarafına gönderildi. Yansıması biraz zaman alabiliyor. E, Beymen tarafında ürün onay sürecine girer. Onay süreci tamamlandıktan sonra da ürün otomatik olarak satışa açılır. Siz de bu işlemleri sağladıktan sonra Beymen'e varyantlı ürünlerinizin gönderimini gerçekleştirebilirsiniz.